Kuşum bekliyorum kardeşini. Ben kimseden gidip de kuş almam. Adetim değil. Hepsi kuşta hiç sıkıntı yok.
Yok, doğrudur mesela.
Hiç korkmasınlar.
Abi kuşlarımızı alıyoruz. Pazarlığımızı yaptık.
Yemin ediyorum bak bak. elli altmış metre giden kuş.
Tamam, bu işaretli bıyıklı gök şey bıyıklı kirli.
Bak yemin ediyorum bak. Bak.
Bunu alacağımızı alalım.
Sayıyorum değil mi abi?
Sayıyorum abi.
Kaç tane oldu? Ne diyeyim?
yüz tane kuş var diyorlardı diyor. Bunlar diyor seçmişler diyor kuşlar diyor. <laughs> Ver ver iyi kuşlar.
Dişi sana bak diyorum ya. Bak, on iki. Yani Samsun'a götürdüğü kuşun kardeşi. Onu uçurmadım o zaman. Yatırdım, kanadını kestim de.
Bunu uçursunlar, bunu da kupaya atsınlar diyor. Ne abi?
Kaç oldu abi?
Bu yanar dönerler ne abi? Bunların da bir bağı var mı bunlarla yoksa ayrı bir şey mi bunlar?
Onlar Coşkun bir yanar döner uçurduydu ya. Onlara bu Türkiye'yi.
He.
Anası bendeydi ya.
O takka perçem yanar döner.
Hah, anası bendeydi.
Şey, bunlarda dişi erkek var mı? İkisi de.
Vallahi bir erkek de bir bilmiyorum.
Şu erkek. Heh. Şuna bir bakalım. Vallahi herhalde bu da erkek gibime geliyor.
Bilmiyorum.
Evet.
Anası öldü. Grup yat diyordu, öldü hayvan.
Hmm. Yanar döneri Zafer abi canlı yayın yaptıydı ya. Çok güzeldi o yanar döner, izledik. Hatta bir dumanlıyla beraber uçmuştu.
He he.
Allah alan iyi kuş alacak.
Abi bu kuşlarda kötü kuş yok. Vallahi en kötüsünü uçursunlar. En kötüsü eğer yirmi beş otuz metreden oynarsa, aşağı oynarsa. Coşkun nerede?
Orada.
Coşkun. Dişi vermedi ya. Dişi vermedi ya.
Yapacak bir şey yok.
Coşkun'un dişi ya. Bu dişi Coşkun'un eline vermedi ya.
Hangisi bozmuyor?
Şu, bunu ben hiç uçurmadık. Damarı yok ya. Ondan getirdim.
Belki satılmaz ya. Sen ver yine de abi.
Üç dakika kayıtımı kapatıyorum abi.
Ben saymıyorum ona göre.
Tamam.
Herhalde yeniden sayacağım. Sen de karıştın.